Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Volkswagen Polo. Müşterimiz anahtarlarını kaybetmiş. Ee, kendisi bir ilçede kalmış. Biz kendisine araç başında müdahale ederek iki adet orijinal anahtar yaptık. İlk anahtarımızı aracın bulunduğu konumda yaptık. Aracın konumu çok müsait olmadığı için aracı mecburen iş yerimize almak zorunda kaldık. Henüz aracın toparlanma işlemleri bitmedi. Şöyle söktüğümüz yerleri de toparlayacağız. Müşterimizin diğer anahtarı da kayıptı. Kendi çalışan anahtarı da kayıptı. Biz kendisine iki adet anahtar yapmış olduk bulunduğu konumda. Şöyle ilk anahtarımızı deneyelim. Anahtarın açması, kapaması, tüm fonksiyonlar aktif. Aracı çalıştırdığını da görelim. Evet, aracımız çalıştı. Herhangi bir uyarı lambası, arıza lambası yok. İşlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Diğer anahtarımızı da deneyelim. Aynı şekilde kumandanın kilitlemesi ve açması. Bununla da aracı çalıştırdığımızı görelim. Evet, yine herhangi bir şekilde uyarı lambamız yok. Müşterimizin talebi doğrultusunda kendisine orijinal anahtar yaptık. Arkadaşlar yan sanayi değil, direkt servis orijinal anahtarı olmuş oldu. Sizlerin de bu şekilde bir Volkswagen Polo aracı varsa anahtarlarınız hiç olmasa dahi yedek anahtar ve kayıp anahtar yapmak mümkün. Bizlere şu an ekranda çıkan telefon numarasından ve videonun açıklamalar kısmına bırakacağımız web sitesinden ulaşabilirsiniz. Hizmetimiz sadece İstanbul içine, şehir dışına bir hizmetimiz yoktur. Herkese iyi günler.